Merhaba sevgili Haberturk.com izleyicileri, ben Bilge Tunçer. Bu yıl 41. kez düzenlenen İstanbul Kitap Fuarı için TÜYAP'tayız. Yanımızda İş Bankası Kültür Sanat Yayınları'ndan kitabı çıkan Profesör Doktor Gül İrepoğlu var. Hoş geldiniz Gül Hanım.
Hoş bulduk Bilge Hanım.
Çok fazla kitabınız var. Bir yandan Tat ve Sanat, bir yandan İstanbul'un Resmi ve bu kitapları eş zamanlı olan sergiler de var İş Sanat'ta.
Var. Evet, doğru.
Bundan bize biraz bahsedebilir misiniz kitabınızın konusundan ve...
Memnuniyetle. Bu kitapların hepsi Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi için yapıldı. Önce Türk Resmini İzlemek kitabı var tabii her şeyden önce. Çünkü kalıcı sergimize eşlik eden bir kitap bu. Ve onunla aynı zamanda ilk süreli sergimiz İstanbul'un Resmi idi ve İstanbul'un Resmi kitabı da ona eşlik ediyor. Tabii bu kitaplar kalıcı şeyler. Bunun içinde çok sevindirici sergiler kalksa bile, ki kalıcı sergimiz duruyor ama İstanbul'un Resmi sergisi kalktı. Şimdi onun yerine bir başka sergimiz var. Tat ve Sanat Lezzetli Resimler sergimiz var. Onun için bunlar kalıcı diye seviniyoruz elbette. Şöyle söyleyeyim, ilk iki kitabı, yani Türk Resmini İzlemek ve İstanbul'un Resmi kitaplarını aynı anda yazdım beraber. Yani evet, bilgisayarda iki ayrı dosya açık.
Öyle mi?
Biraz ona yazıyorum. Sonra içimden öbürüne geçmek geliyor.
Zor olmadı mı?
<laughs> Zor olmadı.
<laughs>
İlk defa yapmıyorum.
Ne güzel.
Böyle şeyler yapıyorum ben. Çünkü çalışmayı çok seviyorum ondan. Ve bunlardan sonra, bu kitaplardan sonra işte bu Tat ve Sanat geldi.
Evet.
Bu da iştah açıcı bir kitap. Hep böyle uyarıyorum yani, çok aç karnına okumayın ya da sergimizi çok aç karnına gezmeyin, acıkırsınız diye.
Evet. Öyle mi?
Çünkü yemeğe içmeye dair, insanlığın bu büyük parçasına dair her şey var bu sergide ve bu kitapta. Bu bir yolculuk aslında ve bin yıllardır süren bir yolculuk. İnsan hep bir şeyleri ne yiyor ne içiyor göstermek istemiş, kalıcı kılmak istemiş. Hani şimdi nasıl Instagram'a koyuyoruz örneğin resimlerimizi, şunu yedik bunu içtik. İşte tablolarda da bu yapılmış ve bütün o tabloları inceliyoruz bu kitapta.
Zaten Türk yemekleri ve Türk insanı deyince yani insanın gerçekten iştahı kabarıyor. Kitabınızda bu konulardan neleri aldınız, anlatır mısınız bize?
Oh, evet, kitapta bu konuda yazılmış eski metinlerden alıntılar var. Şiirler var tabii. Çünkü şiir ve resim birbirinin içine geçen iki kavram.
Ve bazı resimlere bakınca aklınıza şiirler geliyor. Bunların hepsini koydum bu kitaba ve önce tarlalar var. Tarlada yetişecek, bağda, bahçede yetişecek, toplanacak değil mi yiyecekler?
Hı hı.
Ondan sonra gelecek, tabağa konacak meyveler, sebzeler, bütün bunlar natürmortlar yani geniş bir bölüm sergide ve kitapta gerçekten.
Hı hı.
Ondan sonra bir yandan bu ürünler sunulacak, yani pazar yerleri, dükkanlar, sokak satıcıları, çok renkli bir konu. Sonra balıklar apayrı bir başlık, denizden çıkan nimet. Onun ardından yemeği hazırlıyoruz. Yemek için emek bölümü var kitabımızda ve sergimizde. Yani yufka açan kadınlar var örneğin. Ya işte o yufka sonra pişince ocak başında nasıl olacak diye merak ediyoruz. Ya da bir tencere var, toprak tencere, önünde patlıcanlar, soğanlar. Hani adeta ressam demiş ki bak bunu al, yanına biraz da biber koy, hepsini at bu toprak kabın içine ve pişir. Öyle bir bölüm bu. Ondan sonra da sofralarımız var. Yani kahvehaneler, kahve geleneğimiz, gazinolar ve lokantalar, ev sofraları.
Hı.
Bu da hem sergimizin hem de kitabımızın son bölümü.
Evet, zaten siz anlattıkça benim iştahım kabardı böyle.
<laughs> Uyarmıştım bunu.
<chuckles> Evet. Son olarak imza gününüz olacak.
Evet.
Biz bu programı yayınladığımızda muhtemelen yayınlanmış olacak ama TÜYAP ortamını ve biraz bu imza etkinliğinden bahsedebilir misiniz?
Memnuniyetle. TÜYAP'ı tabii bir yazar olarak çok seviyorum ben.
Hı hı.
Heyecan verici buluyorum. Daha önce defalarca romanlarım için, romanlarımı imzalamak için geldim. Ama bugün kültür kitaplarımı imzalamak için buradayım. Bu da bir ilk benim için, yenilik, bu kitapları imzalıyor olmak. Zaten her kitap, her ele alınan yeni kitap, kucağa alınan yeni kitap bir bebek gibi sahiden ve her biri ayrı heyecan veriyor.
Hı hı.
Bu da öyle ve bunları imzalamak da heyecanlı ve sevinçli olacak.
Merhabalar Doğan Hoca.
Merhabalar.
İşin 100 Yılı Zeka, Dikkat ve İffet kitabının yazarı ile birlikteyiz.
İlk önce kitabınızdan bahseder misiniz ve aynı zamanda aynı isimde olan bir serginin küratörlüğünü yapıyorsunuz.
Evet.
İkisinin arasındaki bağlantıyı bize aktarır mısınız?
Şöyle, biz aslında bir proje olarak Tarih Vakfı tarafından gerçekleştirilen Türkiye İş Bankası'nın 100. yılı için bir akademik tarih çalışması başlatmıştık bundan 4-5 sene önce. Bu çalışmanın sonunda çok ayrıntılı, külliyatlı, 1500 sayfadan fazla bir akademik tarih çalışması kaleme aldık bir grup ekiple. Bu çalışmalar Zeka, Dikkat ve İffet, İşin Yüzyılı Prestij kitabı bankanın 100. yılına armağan olması dolayısıyla hazırlandı. Biraz daha görsel, biraz daha bankanın hikayesini anlattığı, okuması daha rahat, görselleri daha fazla bir kitap olarak tasarlandı. Bununla birlikte Eminönü'nde İş Bankası'nın müzesi var bildiğiniz gibi. Finans alanındaki ilk müzelerden bir tanesi. Bu çalışma aynı zamanda oranın da yenilenmesine vesile oldu. Çünkü bu araştırmayla, yeni yapılan araştırmalarla, çalışmalarımızla birlikte biz birçok yeni veriye, yeni bulgulara ulaştık. Bu hem sergide kalıcı sergi o. Meraklıları Eminönü'ndeki Türkiye İş Bankası Müzesi binasında ziyaret edebilirler. Hem de bu kitaba ulaşabilirlerse, alırlarsa İş Bankası'nın 100 yıllık genel hatlarıyla tarihine ulaşacaklar. Müze tabii biraz daha ayrıntılı. Orada bir takım tarihsel objelerle de birlikte bu hikayeyi izleyebilirler. İki kata yayılmış durumda. Prestij kitabımızda da, yani Zeka, Dikkat ve İffet, bu banka kurulurken Atatürk'ün Celal Bayar'a, kurucu müdüre ifade ettiği kelimelerdi. Bankanın kimliğinin bir parçası olduğu için başlığa çıkarttık biz. Bu kitapta da yine bu hikayenin güzel taraflarını anekdotlarıyla bir araya getirmeye çalıştık açıkçası prestij kitap. Tabii daha sonra inşallah akademik kitap, 3 ciltlik akademik kitap da yayınlandığı zaman bilim dünyası da, tarih meraklıları da belgeleriyle oluşturulmuş bu kitabı da okuyabilirler.
4 yıllık bir hazırlık sürecinden bahsettiniz. Bu konuyu detaylandırabilir misiniz? Çok uzun bir süre.
Çok uzun bir süre ama böyle köklü kurumların, böyle önemli konuların layıkıyla araştırılabilmesi için zaman gerekiyor. Her önemli olayda olduğu gibi, olguda olduğu gibi. Biz de neden bu kadar çok zaman harcadık? Bir, bankanın kendi arşivinde ayrıntılı bir çalışma yürüttük. Bankanın kendi kurumsal arşivinde, yönetim kurulunun kendi tarihi, bankanın şubelerinin kendi tarihi, bankanın iştiraklerinin kendi tarihi üzerinde birinci el belgelerden hummalı bir araştırma gerçekleştirdik. Onun dışında devlet arşivleri tabii. Cumhurbaşkanlığı Devlet arşivlerinde, Çankaya Cumhurbaşkanlığı arşivinde, Genelkurmay Atase arşivlerinde, Türkiye'nin birçok yerindeki milli kütüphanelerde, özel koleksiyonlarda, yurt dışında özellikle Büyük Britanya arşivleri başta olmak üzere Alman arşivleri, Fransız arşivleri, İngiliz arşivlerine ulaşabildiğimiz kadarıyla derinlikli bir araştırma gerçekleştirdik. Yani sadece bugüne kadar üretilmiş ikinci el literatür üzerinden yeniden bir tarih yazılması değil, bugüne kadar bilmediğimiz bilgileri açığa çıkartmak için tarihçilikte kazı faaliyeti dediğimiz, arkeolojiden ödünç alarak bir kazı yürüttük aslında ve bugüne kadar bilinmeyen birçok yeni bilgiye ulaştık. Bu bilgilerle birlikte bugüne kadar bildiğimiz hikayeyi yeniden kurguladık, yeniden ördük ve yeni bir anlatı ortaya çıkarttık. Bugüne kadar bilmediklerimizi biraz altını çizdik, neleri bilmediğimizi, neleri yanlış bildiğimizi ve neleri bugüne kadar doğru bildiklerimizi de tekrar hatırlatarak hummalı bir çalışma gerçekleştirdik gerçekten ve bu 4-5 sene sürdü. Ve böyle olması da doğal. Yoksa bunu böyle gerçekleştirmeseydik yapacağımız bir reklam faaliyeti olurdu. O da tarihçilerin işi değil. Bunun için 4-5 senelik ayrıntılı bir ekip çalışmasıyla, tabii ki de tek başıma değil, arşivlerde arkadaşlarımla beraber yürüttüğümüz çalışmayla beraber önemli bugün için önemli bir külliyat ortaya çıkarttı. Bu Zeka, Dikkat ve İffet kitabı da aslında bunun ilk sonucu. Bir prestij kitap olarak, Coffee Table Book olarak da geçiyor. Onun ilk ürünü, inşallah daha arkası gelecek.
Evet. Aslında çok fazla belgeye ulaştığınızdan bahsettiniz. Burada sizi en çok etkileyen bir hikaye var mı İş Bankası ile ilgili, tarihle ilgili? Çok vardır muhtemelen.
Tabii tabii tabii, çokça. Ve daha önce de bir Türkiye İş Bankası tarihi yazılmıştı ve Türkiye İş Bankası üzerine çokça literatürde, tarih kitaplarında, siyaset biliminde, iktisat tarihi kitaplarında çokça veri var, çokça anlatı var. Anılarda çokça hikayeler var. Bundan dolayı biz aslında başta biraz telaşlıydık. Hani yeni bir şey söylemek tabii bir kitap hazırlarken önemlidir. O kadar çok bilinmeyen anekdotla karşılaştık ki gerçekten.
Evet.
Bu bizi çok mutlu etti. Bunların en önemlileri tabii ki de kuruluş hikayesi. Her kurumun kuruluşu biraz mitlerle örülüdür, hikayelerle örülüdür. Bu hikayelerin ne kadar gerçek olduğu, gerçekliğin neresiyle örtüştüğü, acaba böyle bir söylence mi olduğu, gerçeklikle ilişkisi olup olmadığı çok ciddi bir merak konusudur. Bundan dolayı kuruluşu üzerine daha önce efsane şeklinde hikayeler olarak anlatıla gelen olguları belgelerde gördüğümüzde ve onların ne kadarının gerçek, ne kadarının gerçek dışı olduğunu bulduğumuzda aslında bizi ilk heyecanlandıran bu oldu. Yani şöyle bir fikir olarak banka fikrinin ortaya çıkışı, bunun milli iktisatla ve yükselmekte olan burjuva sınıfıyla olan ilişkisi Bunların gerçek belgelerde hikayesini bulmak bizi heyecanlandırdı. Bunun bir Ankara hikayesi olarak ortaya çıkışı, Celal Bayar tarafından bankanın kuruluşunun bir fikriyat olarak ortaya çıkışı ve bunun Atatürk'e teklif edilmesi ve daha sonra hızlı bir şekilde 1924 yılında birkaç ay içerisinde ete kemiğe büründürülmesi ve Türkiye'nin en önemli milli iktisat kurumu olarak iktisadi bağımsızlığın da o zamanki yıllarda bir sembol olarak ortaya bu kadar kısa bir dönemde 6 aydan az bir süre içerisinde gerçekleştirilmiş olmasını, bunu da belgelerde bizim takip edebilmemiz bizi çok heyecanlandırılmıştı. Celal Bayar'la Mustafa Kemal'in, Celal Bayar o zamanlarda İmar İskan ve Mübadele Vekili, bakan yani, bakanlıkta yaptığı baş başa oturdukları, konuşturdukları gün hakkında gazetelerden bilgiler edinmek, meclis bahçesinde dolaşmaları, mecliste yaptıkları toplantılar, bunlar hakkında ortaya çıkan söylentiler, daha sonra hükümet toplantılarında bankaya ilişkin yapılan sohbetler, bunlar bizim için çok önemliydi. Tabii ilk fikir ortaya çıkıp ilk adımlar atıldıktan ve banka kurulduktan sonra da her şeyin ilki olduğu için ilk yönetim kurulu, ilk genel kurullar, bankanın ilk iştirakleri vesaire, bu ilklerin peşinden koşmak tabii hem o dönemin heyecanını bir şekliyle takip ediyorsunuz, hem de Türkiye'de bu banka ile birlikte gelişmekte, ortaya çıkmakta olan yeniliklerle karşı karşıya geliyorsunuz. Bunların her birini bulmak, çıkartmak tabii ki de heyecan verici.
Evet, bunlar da zaten kitapta yer alıyor.
İnşallah kitabı okuyanlara da bu heyecan bir şekliyle geçer tabii.
Evet. Son olarak TÜYAP fuarından biraz bahsedebilir misiniz? Burada olmak nasıl bir duygu ya da deneyimlerinizden?
Yani kitap fuarları, kitaplara meraklı insanlarla bu kadar yayın evinin bir araya geldiği çatı altında bulunmak her zaman heyecanlı bir şey. Fakat yıllar geçtikçe ben ilk TÜYAP Kitap Fuarı'na Tepebaşı'nda katılmıştım. Bundan yıllar yıllar önce, 10 yıllar geçti. O zamanki heyecanı görmek çok mümkün değil. Tabii her jenerasyon, biz de orta yaşımızı yavaş yavaş geçmeye başladık. Eskisi gibi hiçbir şeyin olmadığını iddia eder. Ama bu benim sözlerim gerçekten <laughs> öyle. Neden öyle diyeceksiniz? Bir, ziyaretçi sayılarına baktığımızda, kitaplara olan ilgiye baktığımızda, fuara katılan yayın evi sayısına baktığımızda ciddi bir gerilemenin olduğu aşikar. Bundan dolayı hem TÜYAP'ın bunu biraz masaya oturtması, özellikle resmi kurumların İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere İstanbul'un merkezinde, böyle daha İstanbul'dan ziyade Tekirdağ'a yakın olan bir lokasyonda değil de İstanbul'un merkezinde, Taksim'de, Kadıköy'de, Beşiktaş'ta bir başka fuarın mutlaka kitapları okuyucularla buluşturacak şekilde düşünülmesi ivedilikle gerekiyor. Bir yazar olarak ve kitap sever olarak bunu buradan gerçekten diliyorum.
Çok teşekkür ederim cevaplarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.